Merhaba arkadaşlar, İndirim Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta HAFTANIN YILDIZLARI 5 Nisan 11 Nisan 2025 tarihleri arasında geçerli indirimli ürünler ile birlikte 10 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videoların devamı için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Çaykur tiryaki siyah çay 1 kilogram 232 lira yerine 200 lira. Keskinoğlu piliç büfe salam 850 gram 75 lira 90 kuruş yerine 62 lira 50 kuruş. Ahir tost peyniri 400 gram 116 lira yerine 95 lira. Beşler piliç kokteyl sosis 280 gram 55 lira yerine 45 lira. Ülker tereyağı margarin 400 gram 65 lira 50 kuruş yerine 55 lira 50 kuruş. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 900 gram 212 lira yerine 162 lira. Tahsildaroğlu klasik inek beyaz peynir 600 gram 197 lira yerine 157 lira. Blendax şampuan çeşitleri 500 ml 114 lira 75 kuruş yerine 74 lira 75 kuruş. Peynes süzme beyaz peynir 500 gram 86 lira 50 kuruş yerine 71 lira 50 kuruş. Dalan zeytinyağlı banyo sabunu dörtlü paket 84 lira 50 kuruş yerine 72 lira 50 kuruş. Bir şah tam yağlı süt 1 litre 37 lira yerine 30 lira. Bir şah yağsız süt 1 litre 26 lira 75 kuruş yerine 22 lira 50 kuruş. Pantene saç kremi 275 ml adet fiyatı 113 lira yerine 79 lira 90 kuruş. Bir şah ayran 1500 ml 41 lira 50 kuruş yerine 34 lira. Süperfresh dondurulmuş çıtır patates 1 kilogram 125 lira yerine 100 lira. Persil Power Jel sıvı deterjan 1690 ml 230 lira yerine 160 lira. Tukaş mısır konservesi üçlü paket 71 lira 50 kuruş yerine 52 lira. Bolmix çilek reçeli 1800 gram 170 lira yerine 150 lira. Brief Power Aktif Klozet ikili paket 109 lira yerine 79 lira. Eti Brownie kakaolu çikolata soslu kek 50 gram 19 lira 50 kuruş yerine 15 lira 50 kuruş. Doğanay limonata şekerli ve şekersiz çeşitleriyle 1 litre adet fiyatı 37 lira yerine 30 lira. Dalan banyo sabunu dörtlü paket 97 lira yerine 83 lira 50 kuruş. Hayat su 5 litre 38 lira yerine 33 lira. 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında geçerli Vanish Kosla, Finish, Mark ürünlerinde %30 indirim. 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında geçerli Molped ürünlerinde %50 indirim. 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında geçerli Veet ürünlerinde %40 indirim. 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında geçerli tadım ürünlerinde %15 indirim. Sırada 10 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünlerde Torku Miniki kakaolu fındık kreması 875 gram 250 lira yerine 150 lira.
Nescafe Blend 37 granül kahve 80 gram 150 lira yerine 75 lira. Sleepy yüzey temizleme havlusu çeşitleri yüzlü paket adet fiyatı 100 lira yerine 65 lira. Dardanel konserve ton balığı ikili paket 339 lira yerine 139 lira 90 kuruş. Love Buket serisi çay seti 12 parça 349 lira 90 kuruş yerine 139 lira 90 kuruş. Paşabahçe İstanbul serisi çay seti 12 parça 349 lira 90 kuruş yerine 139 lira 90 kuruş. Love Dilek serisi çay seti 12 parça 349 lira 90 kuruş yerine 139 lira 90 kuruş. Torku tam yağlı süt dörtlü paket 165 lira yerine 95 lira. Selpak ferahlık tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li paket 189 lira yerine 95 lira. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü paket 145 lira yerine 85 lira. Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri 960 ml adet fiyatı 129 lira yerine 69 lira. Hasata baldo pirinç 1 kilogram 124 lira yerine 74 lira 50 kuruş. Bingo beyazlar ve renkliler için toz deterjan 3 kilogram 199 lira yerine 99 lira. Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 329 lira yerine 159 lira. Bingo siyahlar için sıvı deterjan 2 litre 189 lira yerine 99 lira. Bingo renkliler için sıvı deterjan 2 litre 189 lira yerine 99 lira. Signal beyazlatıcı diş macunu ikili paket 119 lira yerine 59 lira 50 kuruş. Papia BioCare tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li paket 179 lira 50 kuruş yerine 95 lira. Bingo mandalina bulaşık deterjanı 1500 ml 149 lira yerine 75 lira. Colgate White diş macunu ikili paket 159 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Papia BioCare tuvalet kağıdı 3 katlı 8'li paket 149 lira yerine 65 lira. Colgate Fresh 360 diş fırçası 1+1 159 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Papia BioCare kağıt havlu 3 katlı 8'li paket 190 lira yerine 125 lira. Bingo Sensitive bulaşık deterjanı 1500 ml 149 lira yerine 75 lira. Hasata yerli pilavlık pirinç 1 kilogram 79 lira 90 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. Tat uzun tane pirinç 1 kilogram 59 lira 90 kuruş yerine 26 lira 90 kuruş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.